Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu kutunun içindeki bütün oyuncaklarımı inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Ha, arkada bu arada boncuk boyama var. Bakın oradan görmüşsünüzdür tam şurada. Şimdiki oyuncağımız geliyor. Böyle bir kahraman. Ben bunun pelerinini kesmiştim. Bakın bu şekilde. Pelerini çıkmıyor. <laughs> Bir kahraman. Bunu kenara alalım. Durun bir dakika.
Ay canım, teşekkür ederim. Pişi mi ediyorsunuz? Pişi koktuğuna geldiniz yerinize bak. Pişi mi yaptınız? Bana da verin. Çok hızlı. Teşekkür ederim canım. Sağ olun.
Evet, geldim. <laughs>
Yiyecek mi Hayal?
Şimdiki oyuncağımızı seçiyoruz. Layla. Böyle kıyafet çıkabilen ama çıkartmayalım. <laughs> Çok zor giyiliyor. Burasında unicorn vardı. Görünmüyor. Kamerada görünmüyor tabii. Bize göre biraz görünüyor. Bakın o parıldama şeyler var ya. Bakın şurada. Onlar unicorn. Şimdi bunu da koyalım. Layla'mız gidiyor. Yeni bir şey alalım. Wow, çok güzel bir bebek çıktı ama sahte. <laughs> Bakın bu bebeklerin normalde şu boyunlu yerleri çıkmaz diyorlar değil mi? Ama bunu hiç öyle yapmışlar mı? Bunun burası lastikli. O yüzden çıkabiliyor. Bakın. Oy dur elimiz. Şu kameradan bakarak değil de şuradan bakarak yapacağım.
Bakın bu şekilde çıkabilen bir elbisemiz var ve içi çok güzel. Bakın bu şekilde güzel bir elbisemiz var ama giyinemiyoruz. Then and later. Hop, gene buradayız. Giydirdim sonunda. Ben onun bacağını kırmak istiyorum. Ama kırılmıyor. Bu da gitsin. Ay Layla'mız oradan gözüküyor. Git kız. Tamam. Kenara. Şimdi gözümü kapatıyorum. Ne geldi? Top. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereceğim. Çok güzel bir topumuz var. Ups, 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 ups. Öyle. Heh. Atalım. Yeni ürünümüzü geçebiliriz. Şöyle kameramızı düzeltelim. Topumuz da orada. Gözümü kapatıp bir oyuncak seçiyorum. Ne geldi? Çok merak ediyorum. Oo, no. Of. Şuna bakın. Çok güzel bir foto. Bakın size yerde göstereceğim ben bunu. Gel gidiyoruz. İnşallah düşürmem.
Biz geldik. Çok özür diliyorum. Işıktan dolayı öyle gözüküyor. Direksiyonumuz böyle. Yan. Yan gidiyor. Ama düzken, dur şöyle çevireyim. Düzken düz gidiyor ve kendisi direksiyonu yana çeviriyor. Aldım. Şimdi bu tarafa çevirelim. Git. Böyle gidiyor. Şimdi yerimizi alalım. Yere. Nerede? Burada. Böyle oturmaklı bir motor. Hatta şöyle göstereyim. Ups. Almışken size Polly Pocket'ımı da göstereceğim. Bu botlar aslında başkasının ama ben bunu giydirmişim. Bakın oturtmaya çalışacağım. Böyle. Ups, düştü. Şimdi çok güzel bir Polly Pocket'ımız var. Böyle ayakkabıları böyle. Kalpli kalpli. Siz göremiyorsunuz. Nasıl göstersem bilemedim. Şu botunu çıkartacağım bebeğim. Bakın kalbi burada fermuarı olan bir bot. İçine pislik kaçmış. Böyle.
Bunun üstü koptu. <clears throat> Ve ayağımıza giydirelim. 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 Giydirdik. Bakayım. Evet, giydirdik. Hemen bu pulpu kutumuzda yerine atıyoruz. At, git. Git. Gitti. Şimdi gözüm kapalı seçiyorum. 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 Ups. İnşallah lol bebek gelir dediğim lol bebek geldi. Hazır mısınız? Ama üstü kayboldu. Sahte mi gerçek mi bilmiyorum. MGA yazıyor. Gerçek. Bakın şöyle göstereyim. MGA yazıyor. Görüyor musunuz? Şimdi hemen takalım kafamızı. Böyle bir lol bebek. Daha yakın göstermem için böyle yapıyorum. Ve bakın. Burasında bir kalp var. O kalp birleşik duruyor. Ama aslında kırık. Kırık, kırık, kırık. Oynatmasam. Bakın ortadan bir kırık var. Ve oturabiliyor. Oturtturayım. Ups, kafa koptu. Oturabiliyor mu? Ups, kafa gitti. Bu saç modelini çok beğendim. Muhteşem bir lol bebekle karşı karşıyayım.
MGA derken bana kim aldı hiçbir fikrim yok. MGA derken ben bu o lol kutularını açmadım. <clears throat> Kim aldı onu da bilmiyorum. Gül ablayı bilir. Gül ablayı tanıyorum. Hadi da gitsin. Attık. Şimdi yeni bir bebek seçiyorum. Yeni bir bebek seçiyorum. Ha işte. Gördünüz. O şu kızdaki botlar, Polly'deki botlar buna ait. Layla'ya ait. Aslında. Çıkartalım. Zor çıkartıyorum. Hemen takalım bunu da. Böyle bir bebeğimiz var. Polimizi de atalım kenara. Ah. Şimdi kutumuzdaki azaldı. Oo, gözümü kapattım. Hatta şöyle göstereyim. Gözümü kapatıp da seçiyorum. Ve gözümü kapatıp seçtiğimde bu geldi. Bakın poli gözü var. Terlikleri çıkartacağım şuradan ya. Orada çekildi. Ha, çiçekmiş. Düzenli bir şekilde açtım. Ve Baby Yoda'nın yediği malzemeler. Böyle malzeme var. Bir tane boncuk. Bunu hemen özel eşya kutuma koymalıyım. Kutumuzu az önce çektim ama video 3 başlatmış. <laughs> Tamam, bunu da koyalım. Gözümü kapat.
İnşallah şunu seçerim dedim ve geldi. Görünüyor mu? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Öyle bir oyuncak. Hadi şimdi onu tanıtayım size. Bunun arkadaşları vardı. Ama ne yazık ki kayboldu. Bakın bu da arkadaşlarından birinin yeri. Ups. Bunlar ekip olarak gelmişti. Neyse. <laughs> Bitti. Bu da bitti. Ups, atalım. Atalım, atalım. Attık. Ups, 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 ups. Ama ben düşeceğini biliyordum ben. Ben düşeceğini biliyordum. Gözüm kapalı gene. Seçiyorum. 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 Oo, miniş. Miniş geldi. Bir miniş. Tık tık tık. Ceylan gibi. Kızı gibi ceylan kaçar. Hav hav. Bu da yerine gitsin bakalım. Ha dur, anlatmadım. Çok güzel bir miniş. Ben bunu okulun yerinde buldum ve aldım. Sahibini bulana kadar bende. <laughs> Böyle bir miniş. Ama boynu tam dönmüyor. Bozulmuş. Hem bu sahte. Bakacağım. Sahte. Bunu da oynatılmış eşyalar bölümüne koyduk. Gözümü kapattım. Ve yeni bir oyuncak seçiyorum. Hep gözüme çarptıklarım geliyor ya.
Bakın bunun kafasının üstünde bir tabak dolusu pilav vardı. <laughs> Ama kopardım ve kayboldu. Bakın şöyle koşabiliyor. Bu ters mi? Hayır. Az kaldı. Nasıl basmadı? Bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Çok sıkıntılı bir kamera. Hatta kamera da değil, tablet arkadaşlar. Koyalım. Koyalım. Gözümü kapatıp seçmeye devam ediyorum. Bak bu sefer çarptığım gelmez kesin. Evet, çarptığım gelmedi. Arkadaşlar, bunun yeri benim duvarımdı. Ama onların yerine başka bir şey astım artık. Göstereyim size. Gidiyoruz. Evimizi turlamış olduk. Burası mutfak. Bir dakika. Bakın şimdi. Bu stickerler var ya, bunlar aslında o dinozorların yeri. Yapıştıralım. Ben bunlardan koleksiyon yapmaya plan verdim. Bakın bu bebek ve ailesi. Bu adam ve kız. Bu bebek ve ailesi. Bir çocuğa istediği fark ettirmektir. Burada da pencereden bakıyorlar. Burada da kayıkçıya çıkmışlar. Burada sevgililer. Bu böceği ve kediye hayran oluyorsunuz biliyorum. Bakın şöyle stickerlar var.
Ay dur şu. Orada tiki vardı, onu kaybettik. Kaybetmek gibi değil. Gidebiliriz. Üşüdüğüm için bunu giydim. Bunun kılıfı vardı. Ama maalesef onu çıkartmak zorunda kaldım. Telefon tutacağını da yaptığım için çok ağır. Orada gösterirken o kadar şey tuttu ki böyleydim gösterirken. Böyleydim. İnanabiliyor musunuz? O kadar yukarı asmışım ki. Bak. Ve koleksiyonum bitti. Annemle gelirken bunları koydu. Şuraya oturayım. Video sürem geçiyor biliyorum ama ne yapalım? Anne! Tam temizlik hızıyla. Nasıl? Geldik. İşte bakın, telefon tutacağın üstünde bir resim çizdim. Ne muhteşem. Dinozorumuzu da koyalım. Gözümü gene kapattım. Gözümü kapata kapata gözüm kararacak. Açtım. Ve bir at. Bu da standı vardı. Standı bulmaya çalışacağım. Yok standı. Standı yok. Aha bak. Bu da Baby Yoda'nın mini yemeği. Bakın bu.
Bunlar Baby Yoda'nın yemeği. Böyle bir at. Bu da gösterelim. De. De. Tık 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 tık. Şimdi bu dinozorlar da aynı olduğu gibi gözümü kapatmayarak seçiyorum artık. Çünkü az kaldı. Bakın of, böyle bir dinozor. Dino Dino'yu bilirsiniz. Çok dinozorları seven bir karakter. Bunlar geceleri parlıyor herhalde. Neyse bunları da götürelim. Bu kadar bakmışız, bakar mısınız? En son şu lol bebekten sonra ne aldık haberim yok. Yerine dönelim. Bantımızı bilirsiniz. Play-Doh. Play-Doh. Okuyacağım. Pirit. <laughs> Pirit yazıyor. Ve güzel bir araba denk geldi. Bunun olayı ne? Bakacağım hemen olayına. Üstündeki sticker çıkıyor sadece. Yerde sürebiliyorsun o kadar.
Hayatım. Ben gidiyorum. Akşam almaya gelirim seni, tamam mı?
Tada dostum. Koyalım. Bu kendi gitsin bakalım, gidebiliyor. Tamam, ben yöneleyim onu. Tamam. Bir kutu dolusu oyuncak ya. Hala bitmedi. Ozma'dan çıkan böyle bir şey. Bu şapkası çıkıyor olması lazım.
Götürelim eve. Ops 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 ops. Ops düştü düştü. Tamam. Bakın. Burada mavi baba. Tada. Arkadaşlar artık ben bunları part 2'de yapmam lazım. Süre yetişmeyecek. Videolarda part 2 olur mu? Oluyor işte. Part 2'de görüşürüz. Bay bay.